Bak şimdi Ünlem. Şehrazat'ı çağırıp konuşacağım. Sen de ben ne dersem he diyeceksin. Yapabilir misin bunu? Sadece he diyeceksin.
He.
Çok güzel. Aferin. Şehrazat. Bir bakar mısın güzelim?
Tabii ki. Ne vardı?
Bakın şimdi kızlar. Siz kaç yıllık arkadaşsınız. Artık aranızdaki bu sorunu bitirin. Ay bir erkek için değer mi canım?
Vallahi Tankut için değer teyzeciğim. He.
Tankut'la aranda bir şey mi var Ünlem?
Yani böyle var gibi teyze ama böyle... Ay, yok komşu da yani yok yok bir şey.
Ya Şehrazat bak olmayan şeyler için kendini harap ediyorsun. Boşu boşuna da işini bıraktın. Şehrazat bence senin yerin burası değil. Klinik.
He Şehrazat sen kliniğe git kardeş en iyisi. Ha?
Git kliniğe.
Dediklerinize inanamıyorum Gülümser Hanım.
Niye inanmıyorsunuz? Madem öyle 2 saattir kapı çalıyoruz. Neden açmadılar?
Oh.
Getir getir.
Ne yapıyorsunuz ayol?
Ah babacığım. Hani bana söz vermiştin gelmeyecektin.
Evladım gelmeyecektim de Gülümser Hanım'ın anlattıklarından sonra gelip bir bakayım dedim. Güya evde tesisatı tamir ediyoruz diye başka şeyler yapıyormuşsunuz.
Olur mu abiciğim öyle şey? Baksana şu halimize. Bak.
Tabii tabii Kalender amca, bak sabahtan beri uğraşıyoruz. Bak şuna bak. Uy.
Keşke bizi böyle görmeseydin babacığım. İçerisi daha fena. Ama hiç merak etme. Ben buradayım, başlarında duruyorum.
Canım evladım benim. Sempatik yavrum.
Elimden geleni yapacağım babacığım.
Aferin sana yavrum, aferin sana. Size de yazıklar olsun Gülümser Hanım. Beni evden uzaklaştırmak için ne yalanlar uyduruyorsunuz? Bıktım sizin entrikalarınızdan.
Ama Kalender Bey...
Dinlemeyeceğim ben sizi.
Kalender Bey bakın esasında şöyle oldu.
Hadi amca işimize dönelim.
Dur, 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 dur bir dakika. Dur bir dakika.
Affedersiniz hoca efendi. Bir dakikanızı alabilir miyim?
Hayırdır inşallah.
Nurettin, hayır mıdır?
Hayırdır.
Hı hı.
Evet efendim. Tamam bakıyorum.
Tamam, 3,5. 3,5 uygun.
Anladın mı?
Yavaş, yavaş telefonda konuşuyoruz değil mi burada?
Arkadaşım niçin deli dana gibi bağırıyorsunuz?
Bu Şehrazat'ın işi ne zormuş ya. Evet. Ah, Şehrazat geldi. Yok, yok size demedim, ben size arayacağım. Oldu. Şehrazat geri döndü.
Hayır İnci Hanım, geri dönmedim. Kalan eşyalarımı toplamaya geldim ben.
Aa.
Şehrazat, senin çantan yok mu ya? Niye böyle kolye dolduruyorsun eşyaları?
Hiç mi film izlemiyorsun Zekeriya? Bütün işten çıkanlar eşyalarını boş kolye koyup gidiyor.
Ama Şehrazat yani bizi böyle bir anda bırakıp gidemezsin. Ayrıca onlar demirbaş.
Ben size hala çok kırgınım Münir Bey. Unutmadım o yaptıklarınızı.
Ya aramızdaki bir yanlış anlamayı çok büyütüyorsun Şehrazat sen. Bu güven problemini çözmemiz lazım.
Çok güzel bir şey söyledin hayatım. Tebrik ediyorum seni. Şehrazat'cığım biz ne yapıyoruz? Klinik açıldığından beri birbirimize çok güveniyoruz. Hatta hatırlıyor musun klinik ilk açıldığında biz hep böyle bir güven oyunu oynuyorduk. Hatırlıyor musun?
Evet, takım arkadaşlarına güvenmeyi sağlayan bir oyun. Hadi toplanın ortaya, oynayalım bu oyunu arkadaşlar.
Evet.
Gelin bakalım.
Süper fikir.
Evet.
Gel Şehrazat, güven bize.
Ben şu an hiç oyun oynayacak modda değilim ama.
Tamam, ben geçiyorum ortaya. Ben geçiyorum.
Tamam, izle sen, izle.
Ben geçiyorum. Ne yapıyoruz? Biz burada bir ekibiz. Ve ben bütün takım arkadaşlarıma güveniyorum. Onların güvenli kollarına kendimi gözlerimi kapatarak bırakıyorum.
Aa! Ya hiç mi bakmıyorsunuz Tankut? Ne yapıyorsunuz ya?
Aa, ben mi tutacaktım? Pardon ya.
Yavaş.
Ya Zekeriya şey deyince ben son anda yanlış yaptım.
Ulan Tankut!
Niye bağırıyorsunuz Münir Bey? Bilerek yapmadık herhalde. Siz şimdi güvenmiyor musunuz bana? Ha? Hani biz bir takımdık ya. Ne oldu şimdi?
Ne kadar güvenilir bir ekip olduğumuzu yeniden gördüm. Teşekkür ederim. Ben almayayım.
Dur Şehrazat gitme ne olur. Son bir kez güvenmeni istiyorum bana. Son bir şans ya. Bu akşam Pürüzal Kafe'de buluşalım. Anlayacaksın.